Karavan turizmi şu an e, Avrupa'da yaklaşık olarak altı milyon e, karavancı e, kamp halinde devam etmekte.
Artık Türkiye'de yaygınlaşması bekleniyor. İlk adım Trabzon'da atıldı. Karavan Park projesi hayata geçiriliyor.
Hem ülkemizin tanıtımı açısından hem de turizm gelirleri açısından alternatif bir e, turizm olduğunu düşünüyorum.
Koronavirüs salgınıyla birlikte tatil tercihleri de değişti. Karavan turizmine talep arttı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın da desteğiyle bir proje hazırlandı. Belirlenecek noktalara karavan parklar kurulacak.
Sosyal donatı alanları, elektriği, suyu, e, piknik alanları, yürüyüş alanları ile beraber hem şehrimizde hem de yaylalarımızın birinde yapmak projemiz var.
Karavan Park projesinde Trabzon pilot bölge olarak seçildi.
Trabzon'da eğer e, bunu gerçekleştirirsek Türkiye'nin otuz dört noktasına bunu e, yayacağız.
Amaç Avrupa'daki karavancı turistleri Türkiye'ye çekebilmek.
Türkiye bundan e, bacasız sanayi olan turizmde çok büyük bir katkı sağlamış olacak.